Kıymetli başkanım, Dulkadiroğlu Milliyetçi Hareket Partisi'nden belediye başkanlığına aday adaysınız. Bugünlerde de sivil toplum kuruluşlarını geziyorsunuz. İlgi alaka gördüğünüzü de görüyoruz. Bugün de 155 kulübün bağlı olduğu Kahramanmaraş Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'nun yönetimini ziyaret ettiniz. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Öncelikle nazik ev sahipliğinden dolayı Ekrem Başkanıma ve yönetimine teşekkür ederim. Şehrimizdeki depremde çok büyük hasarlar alan sahalarımızı, spor alanlarımızı konuştuk. Onunla ilgili neler yapabiliriz bu görev bize tebliğ edildiğinde, bu görev bize verildiğinde diye. Bu konuda istişarede bulunduk Sayın Başkanımla.
Evet, bugün Sayın Başkan adayı ziyaretinize geldi. Federasyon Başkanı olarak Ekrem Bey neler söylemek istersiniz efendim?
Evet, aslında Kara Ziyaret Spor'dan tanıyoruz Ahmet Muhtarımızı. Muhtarımız bugün itibariyle bizi STK olarak ziyaretimize geldiler. Dulkadiroğlu Belediye Başkanlığı'na aday adaylığı açıklandıktan sonra STK'ları ziyaret ediyorlar. Biz de kendilerine bu nazik ziyaretten dolayı çok teşekkür ediyoruz. İnşallah çıktığı yolda kendisine başarılar diliyorum. İnşallah bu görevde kendisine tebliğ edilirse spordaki, ilimizdeki spordaki eksiklikleri kendilerine istişare ettik, karşılıklı istişare ettik. Yol açık olsun.
Allah razı olsun başkanım.
Başarılar diliyorum başkanıma.
Sağ olun başkanım. Sağ olun başkanım.
Teşekkür ediyoruz efendim.